Merhabalar, ben bu videoda MediaMarkt'a gittim. Burada Almanya'da Saturn olarak geçiyor mağaza ama ikisi de aynı firmanın. Türkiye'deki de aslında Media Saturn, e, MediaMarkt mağazası. Gördüğünüz gibi beyaz eşya fiyatlarını çektim. Hatta ilk başta buzdolabıyla başladım. Mesela Siemens buzdolabı altı yüz euroydu. Bu beş yüz euro Kiontech. Samsung mesela beş yüz yetmiş beş euro. üç yüz euroya da var. Mesela bu markanınki beş yüz altmış iki euroymuş. Pek özelliklerini bilmediğim için kusura bakmayın. altı yüz euroya da var. Bakın Bosch mesela bu marka. İsteyen videoyu durdurup aratabilir. Ne kadarmış Türkiye'de diye. Ben bakmaya çalıştım da bu ürünleri pek göremedim Türkiye'de. O yüzden kıyaslama yapamıyorum. Ama Almanya'da daha ucuz olduğunu eminim diyeyim. T L bazında. Alım gücü zaten daha ucuz ama fiyat olarak mesela burada yedi yüz euro ise Türkiye'de sekiz yüz euroya satılıyor diyeyim. Yani bir yüzde on, on beş hatta yirmi vergiden ve tabii ithalattan gelen şeyle artıyor fiyatı. Bunda iki tane buz difriz bölgesi varmış. Mesela L G bin üç yüz euro. Bir sürü ayar kısmı var burada. Hem o suyu dökebiliyorsunuz hem içerideki soğukluğu ayarlayabiliyorsunuz herhalde. Ama biraz fazla karmaşık gözüküyor benim için. Kendime de bakmıyorum. Bu video için gelmiştim de sonuçta. Yani böyle bir şey de almam herhalde kendime. Böyle. Sonra Samsung'un var bin beş yüz euro. Mesela bu yedi yüz elli euroymuş. bin yüz euroya var, bin iki yüz euroya. OK diye bir marka var. beş yüz elli euro. Samsung'un bin yüz yirmi beş euroymuş. L G'nin de bin yüz yirmi beş. Burası daha da pahalanıyor. Samsung'un bin beş yüz euroluk bir buzdolabı varmış gördüğünüz gibi. Açayım, merak ettim. bin beş yüz euroluk buzdolabı. Hmm, burada su sistemi var herhalde. O arıtıp döktürüyor oradan. Burası da normal buzdolabı. Çok tabii şey yok benim anlayabileceğim en azından. L G'nin bin üç yüz elli euroya varmış. Samsung'un bin sekiz yüz seksen bir euro. yirmi bin lira yapar yani neredeyse. Ki bu tür dolap, buzdolapları yirmi bin liradan fazladır Türkiye'de diye düşünüyorum. Ha, bu da iki bin iki yüz euroluk buzdolabı. İçi böyleymiş. E, difriz de normal difrizdir aslında. Bakalım. Ha, bakın üstten birlikte açıldı. Değişik bir sistem yapmışlar. Bu ise iki bin üç yüz altmış dokuz euro.
Öyle açayım. Böyleydi buzdolabı fiyatları. Bakın sonra ocaklara geçeyim hemen. Bu ocakta gördüğünüz gibi altı yüz altmış euro, beş yüz euroya bu elektrikli ocaklar var. Bu da beş yüz euro yine Siemens. Şöyle merak edenler bakabilir Türkiye'deki fiyatlarına. Hatta yazarlarsa çok mutlu olurum. Daha mı ucuz, daha mı pahalı? Mesela yüz dolar indirim, euro indirime girmiş. üç dört yüz olmuş o marka. üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz elli dokuz, üç yüz. Okey, herhalde bu indirimli marka. Hani Saturn'un kendi markası ucuza satıyor. bin euro Siemens'in. Nasıl bir şeymiş bu? Şurada ayarları var. yedi yüz elli yediye var. Mesela Bosch'un yedi yüz yine elli diyelim bunlara. Bu yarım tava ne işe yarıyor bilemedim. Bileniniz var mı onu da bilmiyorum. Herhalde şov amaçlı ama bin iki yüz euro. İyiymiş. <laughs> bin beş yüz euroya da var. Bakın. dokuz yüz doksan euro, yedi yüz otuz euro. yedi yüze de var. Sonra buradan bulaşık makinelerine geçtik. beş yüz elli euroya bulaşık makinesi, dört yüz kırk beş euro. kırk altı diyelim, net olsun. <laughs> üç yüz euro yine okey en ucuzları. beş yüz yetmiş euro, yedi yüz yirmi euro Siemens'in. Bosch altı yüz altmış euro. dört yüz euro mesela buymuş. Hemen yanda devam ediyor. yedi yüz euro Bosch. yedi yüz elliye çıkmış mesela Siemens. dört yüz elli euroya bir tane daha var. Mesela açalım nasıl bir şey gözüküyor. Ya bildiğiniz bulaşık makinesi, çok da bir <laughs> farkı anlayabilecek kapasitem yok benim en azından bu konularda. Hepsi aynı gözüküyor bana. dört yüz euro varmış. bin euro neredeyse. dokuz yüz elli. Nasıl bir şeymiş bu? Nasıl açılıyor bu ya? Heh. E aynı, içi aynı gözüküyor ya. <laughs> Üstte bir de çatal buraya koyuluyor herhalde. Onun dışında neredeyse aynı. Ama enerji tutumluluğu var. A yıldız yıldız. Mesela bu üç yüz yetmiş ama düşüklerdeymiş. Sonra çamaşır makinelerine geldik. Bakın çamaşır makinesi üç yüz euro civarında.
Yani gayet normal çamaşır makinesi. üç yüz euroya alabiliyorsunuz. üç yüz altmış euro mesela bu. Böyle bir makine. Yani sonuçta hepsi Alman markası diye düşünüyorum. <laughs> Emin de değilim. Schneider sonuçta. Hani çok Çin ismine benzemiyor. Mesela bu yüz seksen altı euroya alabiliyorsunuz. İndirimli bir tane varmış. Çamaşır makinesi. Mesela f-, ocak dört yüz elliymiş. Fırın altı yüz altmış, altı yüz elliymiş. Sonra bu neymiş? iki yüz seksen euroya bulaşık makinesi galiba. Yok, dolap galiba, buzdolabı. Neler varmış? doksan euro ne olduğuna emin değilim. Ne kadarmış mesela? iki yüz yirmi euro. Şuradan devam edelim. Gördüğünüz gibi çamaşır makineleri de var. beş yüz euroya, altı yüz euroya. Bakın beş yüz altmış euro. Burada daha uygun fiyatlı üç yüz yirmi euro. Yani ortalama iki bin euroya, e, dizebilirsiniz diye düşünüyorum beyaz eşyalarınızı. beş yüz euroluk bir bulaşık makinesi alsanız, beş yüz euroluk ocak, beş yüz euroluk fırın, beş yüz euroluk buzdolabı. Hadi atıyorum dört yüz, dört bin euroya çok çok rahat dizersiniz beyaz eşyalarınızı. Yani gördüğünüz gibi. Ama en iyilerini alacağım derseniz iki bin euroya da buzdolabı vardı gördüğünüz gibi. Ama üç yüze de var. Yeterli diye düşünüyorum ben. Yani benim işimi görür kendi adıma konuşmam gerekirse. dört yüz otuz euro. Bakın bulaşık makineleri. beş yüz, beş yüz dokuz. O indirimli olanı mı söylüyorum ben? Tam arasındaki farkı da bilmiyorum herhalde. Bir tanesi tek çekim, bir tanesi taksitli herhalde. Ee, altı yüz elli. Çok, çok olanı söyleyeyim bari. Ha, o garantili fiyatıymış. Garantili istiyorsanız altı yüz yirmi beş, garantisiz alacaksanız daha ucuz. altı yüz euro garantisiz fiyatları. altı yüz elli. üç yıl garanti veriyorlarmış size. Eğer garan-, o yüksek fiyattan alırsanız. sekiz yüz elli, bin iki yüz, vay be. Ve çamaşır makineleri de böyle gördüğünüz gibi. Son olarak bunlara da bakalım. Ama bu arada ben teşekkürümü edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fiyatlar da böyle. Yani kendiniz kıyaslama yapabilirsiniz. Ben Türkiye'deki fiyatları da çok bilmediğim için. Mesela durdurup bu ne kadarmış Türkiye'de diye bakarsanız daha gerçekçi bir karşılaştırma olacaktır sizin için de.
Ama gördüğünüz gibi üç yüz elli euroya dört yüz yirmi, yine üç yüz elli ondan sonraki bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.